Güldük eğlendik.
Mıhladım.
Ölme vakti.
Başta ne yapacağımı bilmiyorum.
Odin almışlar ya.
Odin var orada. Yani
Aha aldım be.
Zaten 3 kişiyiz. Bir de Odin alıyorlar ya.
Ay, kalemim kayboldu.
Vallahi sırf öldürsün diye artık bırakmışım ya. Vallahi kendimi öldürtüyorum.
Yukarı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Öyle bir şey yok ya.
hazır değiliz. Ha, salla.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Çekilin yolumdan.
İsteğimi kabul et.
2.100 doğru.
Cüneyt abi senin gaming.
Patrick.
Bir düşman kaldı.
Gaming.
Oh, 4.
Gaming.
Tamam tamam.
Bırak sal ya.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Salma lan salma salma. O pezevenge inat salma. Süre bitene kadar devam et.
Son 30 saniye.
Salma. Zaten el yapan
Spike'ını al git kur kurabiliyorsan da.
Spike bende.
erkekliğe yakışmıyor var ya, bir kişiye gülüyor ama 5 kişiye gülüyor.
İkiyim ya.
Son 10 saniye.
Geçiyorum.
Kur buraya.
Kur lan süper.
Spike yerinde.
Tamam sessiz.
Hızlıca şarjör değiştir.
Tamam kanka sessiz.
Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğru.
Bomba dostum yolda. Bomba.
Aslansın.
Orada.
Nasıl?